Aldım birisini, oy. Bakıyor bana. Ha geldi o kill de. Bu salak soldan gelecek bu.
Dur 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 sesi.
Nereden sıktı o?
Sıkmadı, bize sıkmadı.
Bizi sıkmadı mı?
Öyle abi.
Yat direkt abi. Direkt çöm amına. Yat yat yat. Lan nerede oğlum? Bomba geldi arkaya. Aha gördüm gördüm sağ.
Gördüm öyle.
Aha solluyor birisi. Birisi solluyor kanka, solda solda da var.
Orayı yaktım.
Solluyor birisi daha. Solda da var. Sola bu gösterme. Ya.
Abi bomba attı.
Ulan yanlış ki attım lan.
Bomba atıyor gene. İyi geldi bomba.
Birisini düşürdüm. Sağdakini. Beni kaldı.
Sağdaki mi soldaki?
Sağdakini düşürdüm. Soldaki sağa geçiyor. Bombaları yine varsa sikeceğim. Yine var amına koyayım ama sis atıyorlar.
Geçiyor, sağa geçiyor.
Sola geç. Abi solluyor bu. Soldakine bak sen. Yine düşürdüm bunu. Abi canı rast. Şuna rast. Abi vur şunu. Ha. Amına koyayım. <laughs> Kaç grup var acaba amına koyayım.
35'teki evin içine girdi galiba.
Aha çıktı. Lan sağda. Nasıl ya? Oğlum o kadar vurdum. Sağda sağda.
Gidelim lan. Aha aha gördüm.
Lan tab açtım. Amına sikeyim. Abi öldürsene onu arkadaş. Öldü mü? Aha. Tamam.
Nerede abi?
Tamam. Abi ne oluyor? Shit ya. Fenayız bugünlerde. Lan açıkta birisi.
Abi abi o işte o benim dediğim oydu.
Abi. Oğlum kaç tane yiyecek? Yani düştü.
Nerede abi?
Şeyde alanda düştü. Aa geldi kilon.
Evet.
Tepenin arkasından ne oldu? Yattı. Aha.
Alan dışında. Aha abi.
Vay ibne. Helal abi. Aynı sağda sağda. Oy son anda bir tane vurdum ama. Sen mi sıkıyorsun?
Ben sıkıyorum. Abi.
Ben oyalıyorum bunları.
Ölüyor. <laughs> Abi. Ne kask var ne yelek.
Ha.
<laughs>
Götünü sikeyim Ahmet. Abi öleceğim zaten ya. Çok kötü kaldık amına. Çok kötü kaldık amına. <laughs> Bağırma lan.
Abi.
Abi ne oldu? Niye seviyorsunuz gene?
Abi bayağı iyi gidiyorduk amına koyayım. Bir siktiler alan dışındayken tepeden.
Abi izliyor musun?
Oradan da adamlar geliyor.
Ben Ahmet alanın dışına
Aha lan önünde önünde sağında önünde. Bak oğlum. Sıkma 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 sıkma. Onlar şunları öldürsün, bunlar çatısın oğlum ya.
Oy. Aha biri orada yanıyor mu?
Bak, yeniyor ha vallahi yeniyor. Aha düşürdü.
Aha o düştü orada, soldaki düştü.
Bunu indir, bunu indir, önündekini indir, önündekini indir. İndir. Tamam. Tamam şimdi git git koş koş, onu öldürmeye çalış, onu öldürme. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Ne yapıyorsun abi? Adamını kaldıracak. Kaldırtma oğlum. Orada düştü adam. Bak bak önünde önünde. O taşa bomba at.
Yok ki.
Aman sikim bak bu sıkıntı oldu. Koş o zaman dümdüz. Aha. Tamam. Soldan geliyor. Soldan geliyor.
Adam olun lan. Hı? Hı? Ahmet Baba ilk maçını böyle almış.
gördüm gördüm. Taşta öldü. Taştakini öldürelim.
Ha o adam taşa geçti. Deminki adam lan o tek
Hadi. Öldüler. Malatya'da. Böyle sikerlerim ananızı.
<laughs>
Ananızı böyle sikerim. Siz Ahmet sahipsiz mi sandınız lan amcıklar?
MK'yı alalım. Taştaki MK'yı.
Düştü. Abi easy peasy ya. Oğlum Ahmet ölünce kazanıyoruz hadi. Ahmet öldü otomatik.
Oğlum salak mısınız lan siz salak?
Nerede lan?
Burada kayanın yanında. Yukarı doğru çıkıyor.
He. Ya orospu çocuğu ne alaka?
Nerede abi?
Aha bak bak.
Orada kanka. Aa orada.
Ogi hemen kayanın yanında lan Ahmet.
Biliyorum da Ahmet.
Ahmet aptalı, sen niye öyle yaptın?
Ne yaptım?
Niye mal gibi rushladın? Ne cover alıyorsun ne bir şey alıyorsun. Aptal gibi rushlıyorsun.
Sıkıldım.
Ya sıkıldım. Klasik bahane amına.
Ha. Al lan. Uy.
Sağ aynı orada orada.
Gördüm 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 de.
Helal.
Öldü amına koyayım bunlar. Ben göremiyorum ki kaçta?
Abi bak kaldırıyor siste adamını ya. Tam iyiydi. Siste.
Sizin içinde mi? Aha.
Aha ikisini de öldürdüm tek kurşunda.
Ciddi misin?
Aynen. Onları lootlamaya geldiler abi.
Aha gördüm gördüm. Dur dur. Aha öldürdüm öldürdüm. <laughs> Hay.
Helal. Abi orada deli loot var ya.
Gel gidelim oğlum, bu adam direkt öldü. Aha.
Aha lan adam adam adam.
Bomba atayım mı ona? Duruyor mu? Aha lan geliyor lan bunlar.
Gördüler beni.
Aynen beni de gördü. Ben şu taşın arkasına geçeyim de bomba atıyorum.
Yaktım orayı.
Bomba attım da çok kötü. Molotov.
Of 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 of.
Oy. Helal abi. Oğlum burası loot cehennemine dönüştü. Bu ne amına koyayım?
Abi birini yaktım, birini de siktim.
Helal abi. Aynen oldu. Nerede o ya? O nerede o orospu?
Abi korku.
Gördüm. Tamam indirdim. Aha ne oluyor? Öl be.
Abi ne?
Aha öldü. O da öldü, güzel. Bunda bunun arkadaşı mıydı acaba? Ahmet bir dur be amına koyayım.
Parların arkasında dur.
Burada birisi ölmüş lan. Amına koyayım adam var burada. Durdu. Ya oğlum ben böyle.
Düşürdüm bizi. <laughs> Hadi bakayım.
İniyorum.
Birileri daha var. Oğlum M249 kim kontrol edemedim ya. İzon burada birileri bana sık.
MP var ama.
Oğlum şu evi alıp.
Lan adam var, adam var.
Adam var adam.
Yakınımda işte. Duvarın arkasındaydı. Duvarın arkası.
Evet. Hala orada.
Koşuyor bana, bu ne yapıyor?
Flash attım.
Bir
Tamam öldürdüm. Arsinli Akif. Hadi bakayım koçum.
Hadi abi. Oğlum Dinoland'e girme. Sağından solundan bir yerinden git.
Lan nereden gideceğim anasını sikeyim.
Oğlum öldüm ben ya.
Ya. Bu salak.
Aman çaktım.
<laughs>
Of.
Abi geliyorum, kaldırıyorum, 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 kaldırıyorum.
Piçe bak ya. Ay ben report ediyorum abi. Abi burada.
<laughs>
VSS'e sıkıyorum.
Ona oğlum Ogi adamın bir canı var ha. Bitir onu, bitir direkt.
Tamam öldürdüm.
Biri daha var.
Yok lan öldürdüm işte ikisini de.
O nerede? Ha, ikisini de mi öldürdün?
Ha.
Adam.
Vallahi adam billahi adam. Var. Dur ben size yerlerini söyleyeyim bari. Bari. Dur bakayım. Aha adamlar kaçıyor sağa doğru. Kanka sağda. Şu an adamlar burada. Yani sağda, ikisi de sağda. İkisi de sağda size bakıyor.
Ulan bombayı ters attık. İndirdim.
Amına koyayım bu kötü oldu be. Lan ben gittim. Helal lan yarraklar.
2-3 kere düştü lan bir aynı adam.
Yarraklar. Lan.
Ananı daha gördüm ibneyi.
<laughs> Öldü amına. Aha oy çok sağlam vurdu baba. Tekmiş zaten.
Lan.
Biliyorum amına koyayım Ahmet. Onun alanı ölmesi lazım.
Lan lan sağında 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 sağında.
Aha geldi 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 geliyor.
Lan baksana sağa bak sağa. Oh.
Oğlum sağ diyorsun aptal.
Amını siktim, alan içine mi bakacaksın? Ay dışına mı bakacaksın? Alanın sağ tarafında yani.
Ne?
Ya oğlum adam cover aldı. Adam açıkta mal gibi duruyordu ya.
Ha gördüm.
Bak ha orada ha.
Adam az önce mal gibi dikeliyordu orada.
Aha dur.
Da böyle bekliyorum.
Aha. 1'e 1.
Soldaki al değil mi?
Aha.
Ha.
Aha gördüm ya.
Aha. Şeye geçti.
Gördüm ya.
Bombam yok ki.
Ne attı bu?
C4 attı.
Nasıl ölmüyor?
Lan.
Raşla raşla artık, raşla raşla.
Rush'ta lan.
Aptal ya. Öldü amına koyayım.
Abi o yarram alır diyenler kazanamadı.
Sizin yüzünden oğlum beni çok heyecanlandırıyorsun. Senin ben götünü sikeyim.
Oğlum adam bak yemi bak şeye gir.
Tam konum vermiyorsun oğlum. Sağda adam ben bir sikim an.
Yayın geçmişine gir.